Merhabalar canlarım, hayırlı sabahlar, mutlu sabahlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Beni sorarsanız ben de gayet iyiyim. Güzel bir açılımla, günün ilk açılımıyla sizlerle birlikteyim. Umarım her şey yolundadır. Umarım güzel bir güne başlamışsınızdır. Beni soracak olursanız ben de sizlerle birlikte olmanın büyük bir mutluluğunu ve keyfini yaşıyorum. Güzel bir açılım yapacağız sizlerle. Aklımızdaki kişi diyeceğiz ve anın enerjilerinde güncel enerjilere şöyle detaylı bir bakacağız. Her zaman olacağı gibi kolektifin en yüksek hayrına olacak şekilde zamansız zamana niyetlendiğim bir açılım yapmak istiyorum. Yani bana ve videoma ne zaman denk gelirseniz almanız gereken mesajınız var demektir. Bizleri o zaman dinleyebilirsiniz. Açılımlarımın hepsi tabii ki kolektif açılım olduğu için sizler hikayenize uyanı alıyorsunuz. Uymayan da değişip dönüşmesi için evrene geri iade ediyorsunuz. Bireysel danışmanlıklarımız için yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanıma yazarak randevu oluşturabilir, ilettiğiniz dekontlara aynı gün içerisinde bakım yaptırabilirsiniz. Bakımlarımızın son tarifesi yılbaşı itibariyle yeni fiyat, güncel fiyatlara geçeceğiz canlarım. Bu fiyatlardan bakım almak isteyen gönül dostlarım yılbaşına kadar bizlere ulaşmasını tavsiye ediyoruz. Evet. Ben kanalıma tabii ki abone olan, videolarımızı beğenen ve açılımlarımızı başından sonuna kadar dinleyen bütün gönül dostlarıma niyetliyim. Sizler de niyetlerimize dahil olmak, emeğimize saygı göstermek ve bizlerle alma verme dengesinde buluşabilmek için bunları ücretsiz bir şekilde yapabilirsiniz. Evet, harf kesen var. Sizlerle beraber aklınızdaki kişinin adında veya soyadında harf bulmaya çalışacağız. Bir sonraki açılımımız nasip ise bugün saat 15.00'da sizlerle birlikte olacak canlarım. Bakalım bugünün harfleri nelermiş. Harflerimizi bu arada totem olsun diye alıyorum. Çıkabilir, çıkmayabilir. Sizler niyetlerime dahilseniz beni gönül rahatlığıyla dinleyebilirsiniz. İlk harfim Hakkari'nin H'si. İkinci harfim Bursa'nın B'si. Üçüncü harfim C ya da Ç harfi. Dördüncü harfim Manisa'nın M'si. Beşinci harfim Lüleburgaz'ın L'si. Altıncı harfim Jale'nin J'si. Ve son harfimiz Rize'nin R'siydi canlarım. Bugünün harfleri bunlardı. Uyumlandıklarınızı sevgiyle alıp kabul edebilirsiniz. Harflerimiz kimlere uydu? Şöyle bir yorumlara kendinizi sabitlerseniz ben de bir görmek isterim canlarım.
Evet, bir de aklınızdaki kişiden size bir cümle almak istiyorum derken kendini attı. Bakalım bize ne söylemek istermiş? Gülüşün benim en sevdiğim parçam dedi. Gülüşün benim en sevdiğim parçam dedi aklınızdaki o kişi. Şöyle yapalım. Evet, bakalım bu sabah anlık ve güncel enerjilerle aklınızdaki kişi ne durumdaymış? Şöyle detaylı bir şekilde sizlerle değerlendirelim bakalım. Sizlerden de ricam o güzel enerjilerinizi bana ve kartlarıma şöyle bir göndermeniz. Onları bir hissetmek istiyorum. Gel bakalım. Evet, şuradan da alacağım. <clears throat> Evet, haydi bakalım başlayalım. Öncelikle aklınızdaki kişinin güncel durumları nelermiş? Bir buna bakalım.
Evet, şimdi canlarım aklınızdaki kişinin gündemine ve güncel durumlarına baktığımızda ilk önce aklınızdaki kişide bir şifalanma enerjisi var. O kadar çok negatif enerji çekmiş ki arabulucu kimseler, hayatına dahil olan bir takım yılanlar, bu yılanların saçtığı negatif yüklü enerjiler, bunlarla ilgili bir şifalanmak istediği süreci söz konusu. Hayır, aramızda üçüncü durum ya da kişiler yok diyen gönül dostlarımız için ise şunu söyleyebilirim. Birbirinize can yakıcı sözler sarf etmiş olabilirsiniz. Kırıcı sözler sarf etmiş olabilirsiniz. Biraz da bunlara odaklandığı bir noktada. İşte bunların hepsiyle ilgili bir iyileşme dönemine girip kötü günleri sonlandırmak istediği, ruhsal şifalanmaya girmek istediği ve kalbindeki bütün yaraları sarmak istediği bir gündem söz konusu. Uzun zamandır çaresiz kaldığı durumlar var. Bunlarla ilgili de bir derman arayışı arıyor. Artık bu durumlara bir çare bulmam lazım. Kendimi sıkıntıda hissettiğim, işin içinden çıkılamaz hissettiğim her türlü durum ve süreçle ilgili bir takım çareler bulmam gerekiyor. Artık şifalanmam gerekiyor. İyileşmek istiyorum. Hayatımda olumsuz ve kötü olarak adlandırabileceğim her türlü durumu ve süreci hayatımdan çıkartmak istiyorum dediği bir gündem içerisine girmiş gibi gözüküyor. Yani birazcık zafer odaklı. Bunu başarabildiğinde zafer elde edebileceğini, bunu başardığında artık hani uzun zamandır çok şükür emek verdiğim her şey gerçekleşti. Çok şükür istediğim zaman demek ki başarabiliyormuşum hissiyatına kapılmak istiyorum. Zafer elde etmek istiyorum. Çünkü bu konuların yüzünden çok sıkıntı yaşadım. Sürekli negatif enerjilere maruz kaldım. Sürekli can yakıcı sözler duydum ya da işittim ya da sarf ettim ya da arabulucu kimselere çok fazla olanak verdim. Artık şifalanmak için çok fazla derman aradım. Şimdi zaferimin tadını çıkarmak istiyorum. Şimdi zaferimi elde etmek istiyorum dediği bir gündemi söz konusu. Ve bu kişinin inanılmaz derecede bir takım bağımlılıkları var. Bu size bağlılık olabilir, Allah korusun kötü bir maddeye bağımlılık olabilir, paraya bağımlılık olabilir, üçüncü kişiye bağımlılık olabilir, aileye bağımlılık olabilir, yalana bağımlılık olabilir. Artık hikayenizde bağımlılık olarak adlandırabileceğiniz her ne varsa bu kişinin bir takım bağımlılıkları olduğunu, artık bunlarla ilgili de bir şifalanma evresine, şifalanma sürecine girmesi gerektiğini fark ettiği bir gündem içerisinde. Gündem aslında güzel. En azından bir şeylerle ilgili yüzleşmeler ve yüzleştiği konularla ilgili toparlanma evresine girme arzusu çok fazla diyebilirim.
Devam ettiğimizde bu kişi zaten sürekli bir kurnazlık yapmış. Zaten bir tilkilik peşinde, sürekli bir kurnazlık yapan, aldatan, aldatmak, aldanmak, arkadan iş çevirme, gerçek olmayan bir takım durumlar içerisine girme, biraz açık gözlü olma ve birazcık keskin zekaya sahip olduğu bir süreci olmuş. Özellikle sanki ortak durumlarla ilgili, ortak iş, ortak para, ortak alışveriş durumları ile ilgili hep bir takım kurnazlıklar yaptığını ama bu kişi teslimiyet enerjileri içerisinde sizden kendini geri de koyamıyor, size karşı dürüst de olmuyor. Aslında size karşı kendini vermiş, boyun eğmiş, sizden uzaklaşamadığı, sizden geri duramadığı, kendini geri çekmek istese bile bir türlü bunu başaramadığı ama arayı bozan işte aracılar olduğunu bizlere söylüyor. Yani amaçları kötü olan, farklı olan, karamsar ve kötü niyetli insanları araya dahil ettim ama ben sana karşı bir teslimiyet içerisindeyim. Ve ben artık ilişkimizde güce gelmek istiyorum. Özgüven ve cesaret içerisinde olmak, bazı şeylerin artık üstesinden gelmek ve sorumluluğunu ele avuca almak istediğim gündemim söz konusu. Artık bir şeylerle ilgili gerçekten sorumluluk istiyorum. Dürüst olmak istiyorum. Dürüst olmak ve karşımdaki insana dürüst davranmak istiyorum. Çünkü sen benim için hayatımın bir vazgeçilmezisin. İnsanlar nasıl uykuya, suya, yemeğe ihtiyaç duyarlarsa yaşamak için, benim için aslında bir dördüncü faktör de sensin yaşamım için. İhtiyaç duyduğum ana maddelerden, temel yaşamlarımın kaynağısın dediği aslında bir takım süreçlere de hakim. Ama sanki kendi korkuları olduğu için bir türlü onları yenememiş bu zamana kadar. Çaresiz kalmış, kontrolü ele alamamış, hep bir özgüven eksikliği, hep bir cesaretsizlik eksikliği ama şu anda diyor ya ihtiyaç haline geldin. İşte sensiz hiçbir şeyin tadı tuzu yok. Hayatımın önemli faktörüsün. Bunu hissettiğinde bir güce geliyor. Aynı zamanda şu anda fark ettiği durumlardan biri de dediğimiz gibi size teslim olma. Artık boyun eğme. Hani çaresiz bir şekilde kendini size adamak istediği, çünkü sizsiz yapamadığı bir sürecin içerisinde. Hatta bu durumlarla ilgili kendini ciddi anlamda yargılıyor. Kendini yargılayan, kendine sorgulayan, kendine içsel muhakeme yapan bir kişi var. Çok fazla hayatında hiçlik var siz yoksanız, belirsizlik var. Siz olmadığınızda boş ve anlamsız kaldığını, donduğunu, olaylara bile tepki veremediğini, hiçbir şeyin sizle Her güzel şey sizle beraber gittiğini, şu anda hiçbir şeyin hayatında tadının, tuzunun ve değerinin, öneminin kalmadığını savunduğu bir düşünce içerisinde. İşte bu yüzden yargılıyor kendimi. Hayatımda mutlu olabileceğim bir anım bile kalmadı. Bir sürecim bile kalmadı. Hiçbir şey umduğum gibi gerçekleşmedi. Hiçbir şey hayalini kurduğum gibi ilerlemedi. Ne olacak böyle? Nasıl ilerleyeceğim? Ya da niye bunları yaşadım diye kendimi çok fazla sorguluyorum. Sürekli seninle olan ilişkim içerisinde gizemli oldum. Sakladığım durumlar, bilinmesini istemediğim gerçekler, şahsi meselelerim veya gizli konularım, sırlarım vardı. Bu da beni felakete götürdü. Dürüst olmayışım, sana bir şeyleri açıklamayışım, hep hayatımda gizemli davranışım, olanı olduğum gibi yansıtmayışım, bilinmesini istemediğim belki kendimle ilgili durumlarım vardı. Bunu açıklamak istemedim ama sürekli sen de böyle davranarak, böyle süreç içerisinde olarak da şüphe ve sıkıntı yarattım. Bunların bilincinde ve bunların da farkındayım. Bu yüzden hayatıma felaketler çektim. Bu yüzden hayatıma sıkıntılı döngüler ve sıkıntılı süreçler çektim. Biliyorum ki yapamadım. Biliyorum ki bir şeyleri olduramadım. Dengeye getiremedim, oturtamadım. Hep bir felaket, hep bir kaos, hep bir sıkıntılı süreç hayatımda hakim oldu. Şu anda gerçekten hiçbir şekilde yüzüm gülmüyor. Şu anda gerçekten hiçbir şekilde mutlu olamadığım süreçlerim, mutlu olamadığım gündemlerim ve kendi dünyamda bir takım netleştiremediğim süreçlerimde hakim. İşte bu yüzden artık bir şeyleri yoluna koyabilmek için, bir şeyleri netleştirebilmem için en azından hayatımdaki felaketler dahilinde bir şeyleri sonlandırabilmek için adımlar ve eylemler atmam gerektiğinin, eyleme geçmem gerektiğinin de farkına vardığım bir sürecim söz konusu. Yaptığım şeytanlıklar, yaptığım kurnazlıklar, belki seni kandırıyorum sandığım süreçler, en çok da bunlar bana sıkıntı verdi. Arkandan çevirdiğim işler, dürüst olmadığım durumlar, yarattığım bu ilişki içerisindeki kaoslar, en çok da zaten bunlar yıprattı, bunlar bizi yordu dediği bir gündemi söz konusu. Ve bu durumlar yüzünden şu anda kendini büyük bir yalnızlık içerisinde hissettiğini, tek başıma hissediyorum, yalnız kaldım. Şu anda büyük bir boşluk ve büyük bir kopukluk hissiyatı içerisindeyim. Senden değil, hayatımdaki hiç kimseyle doğru düzgün iletişimde kurmak istemiyor. Şu anda hiçbir şeyden keyif almıyorum diyen bir süreçte olduğunu ve farkında mısınız? Sürekli kendini yargılayan, kendini suçlayan, kendini sorgulayan bir kişi olduğunu bizlere dile getiriyor diyebilirim.
Devam ettiğimizde aranızda kader çarkının döndüğünü, aslında aranızda kadersel sürecin devam ettiğini ya da kader çarkının döndüğünü ama bir şekilde bir anda esen rüzgar bizi oradan oraya savurdu. Belirsizlikler, bilinmezlikler bizi sıkıntılı döngü içerisine itti. Hayatımızda değişken durumlar vardı. Bir türlü netleşemedik. Bir türlü bir şeyleri dengeye ve rayına oturtamadık. En çok da beni üzen, en çok da beni sıkıntıya götüren durumlardan biri de buydu. Netleşememek, bir şeylere netlik kazandıramamak ve bu durumları toparlayamamak. Ama biliyorum ki ne yaşanırsa yaşansın, ne kadar problem ve kaos içerisinde olursak olalım, bir şeyler bitmedi, yarım kaldı ve kaldığı yerden elbet ki seninle devam edeceğiz dediği gündemi söz konusu. Çok egoistlik yapmış olabilir, çok bencil davranmış olabilir, çok çocuk ruhlu olmuş olabilir. Dediği olmadığında küsen darılan bir kişi olabilir. Anında elini kolunu bağlayan, sizi görmezden gelen, sizi yok sayan, kendi dünyasına hemen çekilen bir kişi olabilir. Ama her şeyi artık tek tek yargıladığımda ben kendi muhakememi kurdum. Yüzleşmek, hesaplaşmak ve gerçekler neyse konuşmak istiyorum. Hatalarımın olduğunu biliyorum. Hatalarımı da kabul ediyorum dediği ve bilinmeyen her ne varsa artık açığa çıkartmak istiyorum dediği gündemi söz konusu. İşte açığa çıkarttığında yeni başlangıcımız olacak. Üzerimdeki yüklerden, üzerimdeki sıkıntılardan arınmış olacağım. Daha ferah, daha güzel, daha rahat bir döngü içerisinde ilerleyeceğiz ve her şey bizim için çok daha güzel ve çok daha iyi olacağına inanıyorum. Ve artık ben ilişkimize, artık ben beraberliğimize romantizmi getirmek istiyorum. Duygusal paylaşımlar yapmak, romantik anlar biriktirmek, artık karşılıklı yoğun aşkı, tutkuyu bir arada yaşamak ve duygularla hareket etmek istiyorum. Yapılan yanlışları artık noktalamak ve bitirmek istiyorum dediği anlık enerjilerde bir süreci olduğunu bizlere söyledi canlarım. Bu sabah bize ilettiği süreçler bunlar da anın enerjilerinde. Güzel. Çok fazla kendini yargılayan ve sorgulayan bir insanla karşı karşıya kaldık. Haydi bakalım 1'den 3'e kadar bir sayı tutalım ve günün olumlama cümlesini seçelim canlarım. Bu cümleyi gün içerisinde tekrarlamayı, yorumlara sabitlemeyi unutmayalım. Evet. 1 numaram, 2 numaram ve 3 numaram.
Bir numarada tutabilirsiniz, üçünü de dinleyebilirsiniz. Hangisi sizlere uyumlanıyorsa sevgiyle alıp kabul edebilirsiniz canlarım. Bir numara günün olumlama cümlesi en iyisini hak ediyorum oldu. En iyisini hak ediyorum. 2 numara olumlama cümlen mutlu olmayı seçiyorum. Ve 3 numara olumlama cümlen başardıklarımla gurur duyuyorum oldu. Evet canlarım. O halde hepinize aldık, kabul ettik. Çok şükür öyle de oldu ve şifa olsun diyelim. Bir sonraki açılımımız dediğim gibi 15.00'da anlık enerjileri nabız tutmaya inşallah Allah'ın izniyle devam edeceğiz. Bizlerden özel tarot danışmanlığı almak isteyen gönül dostlarımız ise yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanıma yazarak randevu oluşturabilir. İlettiğiniz dekontlara aynı gün içerisinde bakım yaptırabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, bizlere destek olmayı unutmayın. İyi ki varsınız. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Sayenizde kocaman bir aile olduk ve desteklerinizi her daim hissediyorum. Güzel yüreklerinize bir nebze olsun dokunabilmek de inanın beni çok mutlu ediyor. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bir sonraki açılımda tekrar görüşmek ümidiyle Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.